da James Bond gala gecesinde neler söyleyeceksiniz? Evet. Vallahi James Bond'a yabancı değiliz. Evet. Gerçi yani ben Kara Muratçıyım. Ama James Bond'u da izledik. İnşallah güzel çıkar film. Eskileri tabii daha eskilerin değeri daha daha çok biliniyor. Yeni remake'ler çok başarılı olmuyor ama bundan ümitliyiz bakalım. Güzel güzel bir film izlemeyi umuyorum ben de. Başka bir film izlemeyi olarak bir benzerliğiniz var. Yok. Böyle bir teknik yani. Özel <laughs> olsun. Kusurat yapısı olsun. böyle bir teknik gelse oynamayı düşünür müsünüz? Kim istemez tabii ki ister. Düşünürüz tabii ama benzet, yani benzetilmek sen ilk defa benzettin. Daha çok beni daha çok babamı benzetiyorlar açıkçası. <laughs> Allah Ben babamla ıı, ilgili bir şey olsa oynamak isterim. Yani yabancı değil de daha çok bizden olur. Düşündünüz mü? Geliyor mu teklifler? Var mı? Tabii geliyor. Ama kafanızı geliyor ama, kafanızda oluşturmuşsunuz Evet. Vardır kafanızda bir evet, şeyler. E, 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 burada çekilmesi ve bana uygun bir karakter olması. Nasıl bir karakter? Vallahi ben e, açıkçası senaryo olarak gelen tekliflerde daha çok abime geliyor ve o tekliflerde de Murat çok güzel oynuyor. Açıkçası ben biraz daha işin arka planındayım. Öyle de kalmayı seviyorum ama hani bana uygun, benim karakterime uygun ki bu çok uzun. Hani burada tart anlatmaya da şey saat yetmez. Ama ben biraz daha böyle nasıl söyleyeyim futbol üzerine bir şey olursa ben futbolu çok seviyorum. Evet böyle bir yeşil çam havası ile birlikte verilecek bir senaryo öyle Çok başarılı olur diye düşünüyorum. Ama zaten Murat eee abin hakkıyla şimdi yeni de bir e, şey çekiyorlar. Dijital bir evet. platforma e, çok güzel bir dizi çekiyorlar. E, börünün devamı olacak zaten İstanbul'da yakında zaten ondan da duyarsınız. Aile filmleri geliyor mu teklife? Mesela Cüneyt Baba olsun. Tabii Cüneyt tabii. Aile. Geçen Değil sene mi? biliyorsunuz zaten bir dizideydi. Evet. Bu sene dinlenmeyi tercih etti. Bakalım yine bir iki tane daha var. Eğer olursa niye olmasın? Sağlık durmasın. Sizden duysanız? Çok şükür. Çok şükür. iyi. Böyle herkes soruyor bir şey var mı diye. Evet bir şey yok gayet güzel yürüyor ediyor yüzmesi zaten tabii Hep, herkes onu diyor zaten, zaten toprakla uğraşıyor evet. filmlerimle başına gelmeyen kadar kesinlikle ama ne güzel filmler çekmişler hala. 40 good. sene önce çevrilmiş hala izleniyor iyi ki de çekmişler bütün ekip olarak çok büyük emek var orada yani başrol oyuncusundan karakter oyuncusuna kadar ve set işçilerine de müthiş bir emek yani bu buradaki filmlerdeki gibi teknoloji öyle yok o zamanlar. Cüneyt Bey izlediğinde efendim tekrar duyulanıyor mu aynı filmi izlediğinde kendisi? Tabii. Tabii ki. Hatta işte birlikte birlikte izliyoruz bazen. Ee, bir sessizleşiyor, durgunlaşıyor ama e, onun o filmlerinde vermiş olduğu böyle bir şey var. Çünkü sokağa çıktığımız zaman herkes o sevgisini, saygısını daha gözünden hissediyorsun. O çok değerli bir şey. Yani onu hiçbir şeyle ölçemezsin o sevgiyi. O yüzden çok şanslıyım.